Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber e, Tengri Horde bir e, Rus yapacağız. Yani Rus e, Rusya formlayacağız. Moskova'da Rusya formlayacağız. Bunun için arkadaşlar bir çevredeki bir Horde'la başlamamız gerekiyor. En e, mantıklısı Kazan oluyor. Nogay, Great Horde, Kırım, Özbek fark etmez. E, Kazan olarak başlıyoruz arkadaşlar. Klasik estate'lerinizi ve zaten bir tane estate var. E, hemen onları verin, atlarınızı basın bol bol. Ondan sonra ilk yapacağımız şey, at basmak istemiyorsanız, paranız yoksa burada bir e, tribe'lardan privilege veriyorsunuz estate'ten. E, Raise Host diye bir decision geliyor. beş tane atlı çıkarıyor. Siz oradan kullanabilirsiniz. Onu bedava beş at e, yüz yüz elli duka ediyor zaten. Onları da kullanıp biraz da kendiniz basıp force limit'e kadar at basıp direkt arkadaşlar Moskova'ya girin. Oyun başlar başlamaz da girebilirsiniz. Ben biraz bekledim. Niye bekledim bilmiyorum, hatırlamıyorum. Savaşırken de e, geçişlerden eksi yemeği yemeyin, yani dikkat edin ona. E, bir de ormanlarda çok savaşmamaya e, çalışın. Ormanda çünkü biliyorsun düzlük olmayan yerlerde horde ülkeler eksi yiyor. Hani o yüzden ona dikkat edebilirsiniz. Onun dışında işte e, habire vuracaksınız. Toplu yakalamayın. Hani otuz kardusu varsa on beş on beş ya da on on iken e, yakalayın. Onu yok edin çıkın, onu yok edin çıkın, onu yok edin çıkın. Kaldı sıfır zaten. Toplu girerseniz de wipe'layamazsınız. Geri döner, reinforce'lar bir daha gelir. O yüzden wipe'layacak şekilde hani e, minik minik yakalarsanız çok daha iyi olur. Bir tane de kale almanız gerekiyor. Eğer hiç kale alamazsanız, biliyorsunuz, istiyorsanız yüz skorunuz olsun. Uncon vermediği sürece tabi. Kale almadığınız zaman eksi bin e, yiyor ve asla barışmak istemiyor arkadaşlar. Şimdi Moskova tarafını aldım. Siz de Moskova tarafını alın. Belini bükün. Moskova'yı alınca feodalizm alabiliyorsunuz ama otonomi yüzdeleri tam yetmiyor. O yüzden bir iki dev kendi toprağınızdan kısın. Hatta iki üç dev e, kırabilirsiniz ki o aldığınız toprakların yüzdesi artmış olsun. Böylece e, feodalizmi de aradan direkt çıkarabilin. Çünkü o yeni aldığımız toprakları yağmalayacağız. Bunu yağmalamadan yapıyoruz. E, feodalizm alıyoruz. Sonra toprakları yağmalıyoruz. E, ekstra bayağı bir puan geliyor. Ki buralar çok da e, güzel yerler. Rus'un güzel yerlerinden biri burası. Bir de bu Tver ve Novgorod tarafı güzel zaten. Core'lamadan önce de War Exhaustion'ınızı düşürün. E, fazla pahalıya core'lamayın. Bize lazım olan e, şimdi bu Rus topraklarını biraz görevleri alabilirsiniz. E, kazan olarak kalmayacağız çünkü görevleri hani bir önemi yok. Sizi rahatlatacak şekilde alabilirsiniz. Sonra Tengri döndüm ben. E, Kazan'da dönmeyip Rus'ta dönebilirsiniz ama Kazan'da bir dönün. E, Rus'a yakın topraklarda bir Tengri'ye dönsün ki vereceğimiz topraklardan birkaçı da Tengri olsun. Rus'a döndüğüm zaman bir daha Tengri dönebilelim. İsyancı, isyancı kendinizi breakletin. Zaten çok bir e, sorun olmayacaktır. Altın madeniniz var. Altın madeninden parayı kırmaya devam edebilirsiniz. Tengri olduktan sonra ikinci bir din vermeyin. Gerek yok. Çünkü Cav Infantry ratio'nuzu böylece arttırmış olursunuz. Daha fazla cav tutabilirsiniz. Daha güzel vurursunuz. Bir de Tengri'nin e, ucuzlatma şeyi var ya, top şeyleri ucuzlatıyor, regimentları ucuzlatıyor. Hem piyade hem atı da ucuzlatıyor. O da e, gayet güzel. Sonra işte Rus truce'u, yani Moskova truce'u bitene kadar sağdaki soldaki küçükleri yiyebilirsiniz. E, show strength atabilirsiniz. Çünkü Admin Tech on lazım olacak. Admin Tech ona kadar bekleyeceğiz. Bu arada bir fantazi adı. Tamamıyla zevk meselesi, herhangi bir başarımı, e, bir olayı yok. Normal kazan olup horde takılabilirsiniz. Rus alıp normal bir Rus kurup devam edebilirsiniz. Tabii ki de bu hani sizin tercihiniz. Ben öylesine aklıma geldi. Hani içerik olsun diye yapayım dedim. Eğlendim de yaparken, o ayrı konu tabii. Ama başlangıç hani herhangi bir kazan başlangıcıyla aynı şeyleri yapıyoruz. Direkt ee, klasik estate'imizi veriyoruz. Rus'a gidiyoruz. Etrafı yiyoruz. Şimdi normal kazan oynasaydık, tek ona ihtiyacımız olmasaydı eğer, ee, Nogay'la Great Horde'da falan Show Strength atmaz, direkt yerdim. Ama şimdi tek on lazım olduğu için Rus kuracağım için e, Show Strength arada bir atmak durumunda kaldım. Radikal Reformumuzu tetikleyip bir daha e, Truce bittiği için Moskova'ya daldım arkadaşlar. Yine bir Fort siege'lemeniz gerekiyor. Şimdi Show Superiority diye giriyorsunuz savaşa. Bunun olayı savaş kazanmak. Yani kırk War Score savaştan kazanabiliyorsunuz. Ee, yirmi beşte şeyden War Goal'u aldığınız için War Goal'da savaş kazanmak zaten. Kafadan altmış beş War Score alabiliyorsunuz ama bu arada Banker Bey'e çok teşekkür ederiz. Ee, ama olay şurada, Fort siege'lemezseniz eğer yüz skorunuz olsun barışamıyorsunuz. Bunu tekrar söylüyorum. O yüzden Fort siege'lemeye Horde oynadığınız zaman özen gösterin arkadaşlar. Yani birini dövmek, e, barışmak için yeterli olmuyor maalesef. En az bir fort siege'lemeniz lazım. Bu Asya tarafında oynarken sadece Horde'ların bazen, e, sadece bir kapital fort oluyor. Başka fort olmuyor. O zaman da onu siege'lemeniz gerekiyor. Hani en az bir fort siege'lemeniz gerekiyor barışmak için. Yoksa eksi bin diyor. Hiç fortumu siege'lemedim, vermiyorum diyor arkadaşlar. Öyle minik, e, problemler oluyor. Tekrar Moskova'ya girdim. Bir tur daha toprak alacağım. Sınırdan şöyle bir sıra daha alacağım. E, sonra da tek onu bekleyip, e, Rus'umuzu kuracağız arkadaşlar. Şimdi Rus'ta, e, nomadik teknolojiye döneceğiz. Eastern'da başlıyoruz Rus döndüğümüz zaman. Sonra Horde olup, e, nomadik olacağız. Batılılaşamıyoruz maalesef. Onun için çok, e, uğraşmak gerekiyor. O kısımlara hiç girmeyeceğim. Şimdi tekrar dediğim gibi Rus'tan, e, topraklarımızı alacağız. Sınırdan toprak alalım. Almamız gereken belli topraklar var. E, onları zaten, e, birazdan göreceksiniz hangilerini almamız gerekiyormuş diye. Kalanını da biraz sınırdan ekstra, e, olsun diye aldım. Onlar öyle duracak. Boş, e, bedava raidleriz. E, yani aslında raidlemek de mantıklı çünkü daha fazla admin geliyor. Daha hızlı tek ona geçersiniz ama yine de belli bir yerden sonra ne kadar hızlı geçseniz bile, e, üç beş yıl beklemek gerekiyor. Çünkü şey dolduruyorsunuz ya, cap'i dolduruyorsunuz, puan yetmiyor yani. bin beş yüz istiyor, bin puan doldurabiliyorsunuz falan. Her şekilde illa beklemeniz gerekecek, yani beklememiz gerekecek. Şimdi hallettik. Bir Great Horde'a girdim. Onu orada şişlediler falan fistan. Çıktım, isyancılarımı, e, hallediverdim. Sene bin beş yüzü, e, gördü. Birazdan admin tek onumuzu alacağız. Sonra, e, biraz bir iki truce break'ler, bir şeyler. Şimdi teknoloji alıyoruz, onumuzu aldık. Bu arada I D'larınızı siz alın ama sizin I D almanız bir önemi yok çünkü değiştireceğiz. I D'larınızı alın ama hani bitirmeseniz de üç tane I D alın. iki tanesi şeye geçecek çünkü bitmiş olarak vasala geçecek. Şimdi bir tane tek toprak vasal saldım buradan. Rostov'u salacağım. Galiba Rostov'da tam Tver birini salacağım işte. Tam hatırlamıyorum. Rostov'lu diye hatırlıyorum galiba. E, bunu saldıktan sonra arkadaşlar şimdi ben, e, bu çocuğa Rus kurması için gereken toprakları vereceğim. Çünkü ben artık kuramıyorum. Ben nomadim, hordum. E, o yüzden kuramıyorum. Toprakları bu çocuğa vereceğim. Novgorod lazım, Tver lazım, Rostov lazım, Moskova lazım, e, Ryazan lazım.
Ee, birkaç toprak daha lazım ama hepsini ben veriyorum şu anda. Görüyorsunuz zaten. Gerek hepsini veriyorum. Şimdi ben bunları vereceğim, e, vereceğim ama verdikten sonra yine kuramayacak arkadaşlar. Çünkü şu an benim vasalı, vasaldan çıkması lazım. Vasaldan çıkması için de ne yapıyoruz? Savaşıyoruz ve White Peace atıyoruz. Ki ee, artık savaşınca, bir kere savaşırsanız vasaldan çıkıyor ve White Peace'le bırakırsanız öyle kalıyor. Şimdi bu kendi kendine decision'a basacak. Şu an o da nomad, yani nomad değil, Chieftain diye geçiyor. Chieftain'lar kurabiliyor ama nomad değil şu anda, Horde değil. Hala Eastern Tech'te. O şimdi kurdu Rusya'yı gördüğünüz gibi. Ben bunu tekrar saldıracağım şu anda. Ee, şey bitince nedir onun adı? Ay geçsin hemen bir daha e, saldıracağım. Saldırdıktan sonra kendisini ham yapacağım. Gördüğünüz gibi girdim, şişledim, yedim. Artık vasal salı saldığım zaman e, Release and Place diyorum tabii ki. Gördüğünüz gibi iki idea'sı bitmiş. Başlıyor, rastgele iki idea seçiyor. Bunu üç dört ay önce gidip rollayabilirsiniz. Eee İki tane idea full dolu geliyor çünkü üçüncüyü açtık. İlk ikisi dolu geliyor. Ve gördüğünüz gibi hala Chieftain bir e, Russia'yız, Rusuz. En aşağıdan da tekrar e, Rusya e, şey, Horde dönme reformumuz açık. Horde dönme reformumuzu seçeceğiz. Şimdi aristokratik idea aldım ben ofansifi silip. E, şimdi bir iki tane de yanıma supporter alacağım ve truce bittiği zaman Kazan'dan bağımsızlığımı isteyeceğim. Bir arada Tengri'ye, Tengri'ye dönmeye çalıştım ama Kazan e, bastırdı. Ve bir daha bağımsızlığımı aldıktan sonra Tengri'ye döneceğim. Klasik estate'lerinizi verin. Bunlar yine gidecek. Horde olduğunuz zaman bu estate'lerin hepsi gidiyor biliyorsunuz. Zaten Horde olmaya da az kaldı. beş altı yıl kaldı. Görev ağacı devam ediyor. En aşağıdaki bu kısım devam etmiyor. Çünkü e, solda iki üç görev var. O da nomad olunca reformlar gelmiyor bize. Rus'un kendine özel bir iki reformu var. Onlar gelmediği için devam etmiyor ama üsttekilerin hepsini e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Tengri isyancımı bastırdı. Bastırması dönecektim hemen. Savaştan sonra döneceğim. Şimdi e, Litvanya ile İsveç'ten e, destek istedim. Bana yardım et abi dedim. Ve e, beraber hep beraber kazanı dövdük. Bu arada Release and Place demeden full board çekin. Çünkü para biraz size geliyor. Galiba onu unuttum yapmayı çünkü az parayla başladık. E, buradan C C R'ınızı alabilirsiniz Rus görevinden. Onun dışında ally'ları bozun. Idea'larınızı bozun. Öyle vasal olarak çıkın ki idea'larınızı bozmayı seçmeniz lazım da ally'ları bozun, en azından orduyu silin. Eee... Öyle kendinizi vasal saldırın ki yani saldırmanız, tekrar bağımsızlık kazanmanız kolay olsun. Daha rahat edersiniz. Daha e, tatlı olur. Uğraşmazsınız çok fazla. Bağımsızlığımı alıyorum. Bir de etraftaki toprakları az çok yiyorum. Şu an hala horde değilim. Reform açamadım çünkü. O yüzden buraları şu an raise'leyemiyorum. Direkt core'layacağım normal bir şekilde. Yine e, War Exhaustion'ımı düşürüyorum. Öyle core'luyorum arkadaşlar. Admin'den e, kar etmek için. Şimdi de dini isyancımı çıkaracağım. Dini isyancıyı çıkarıp e, Tengri döneceğiz. Bunun için de bu arada borçlarımı da ödedim. Birlik borçlarınızı çekebiliyorsanız çekin. Çünkü Horde döndüğünüz zaman o birlik borçları bir daha çekemeyeceksiniz. En azından birlik borcunuz bedava para demek yani. O öyle cebinizde harçlık niyetine durur. Şimdi bir iki isyan falan çıkacaktır tabii ki. Onları bastırdık. E, sonra Tengri dönme olayını yapacağız. Tengri niye dönüyoruz? E, Horde'la oldu mu Tengri olmak çok işinize yarıyor. Ekstra e, cav ratio. Aslında çok fazla ihtiyacınız yok.
Ama yine de e, hem daha tatlı oluyor hem de yüzde yüzü çok rahat bir şekilde e, geçebiliyorsunuz ratio'da. Gerçi yüzde yüzü geçmenin bir anlamı yok, yüzde yüz olsanız yeter de. Hani yine de Tengri dönelim dedik. Öyle bir dönüverdik. Artık Tengriyiz. Ya Tengri, Horde, e, bir Rus yapmış olduk. Otonomilerimizi tabii ki de e, düşürüyoruz. Otonomiler en tehlikeli, ülkeyi içten bitiren şeydir. Çok toprağınız olur. Otonomiler elli altmış olur. Aslında toprağın yarısı yoktur mesela. Çünkü otonomiye vermişsinizdir. Otonomilerinizi e, daima düşük tutun arkadaşlar. Yoksa o topraklardan kazandığınız, fethettiğiniz topraklardan ya da halihazırda kendi elinizde bulunan topraklardan e, hiçbir verim elde edemezsiniz. Otonomi yüz olursa ne manpower alırsınız, ne para alırsınız, ne production alırsınız, ne tax alırsınız. Hiçbir şey alamazsınız arkadaşlar. Bunu da unutmayın tekrar. Rus'u şişlemeye devam ettim. Yani Rus benim tabii de Moskova'yı e, şişlemeye devam ettim. Buraları komple yiyeceğim. Sonra artık ya buradan sonrası artık Horde olma aşamasındayız. Son bir reformumuz kaldı. Reform aldıktan sonra Horde olacağız ve klasik e, her yere saldırmaya başlayacağız arkadaşlar. Horde ülkelerin bir güzel yanı da şu oluyor. Tek bir estate var arkadaşlar. Ee, hani Apso kısmında çok rahat ediyorsunuz. Estate'leri kaldırmanız o kadar gerekmiyor çünkü bir tane var. Onu da çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorsunuz tribe'ları zaten. En kötü devleyerek bir estate olduğu için direkt crownland'ınız hızlıca hızlıca geri artıyor. Elinizde seize'lersiniz. E, puan olarak zaten çok sorun çekmiyorsunuz çünkü raise'lediğiniz için çok puan geliyor. Fazla puanları e, önemsiz yerleri devleyerek, mesela çok admininiz birikir. Önemsiz yerleri devlersiniz, crownland'ınız artar, admin'e devlersiniz. Bu arada Horde olduk, government reformu açıp gördüğünüz gibi artık e, Horde'a döndük. Nomad oluyoruz. Askerlerimizin tipi değişiyor. Nomad askerlere geçiyoruz. Nomadic e, Eastern'dık. Nomadic olduk şu anda. Defansif I D'yi de attım. Üstüne çok güzel bir Horde çıktım. Hem aristokratik hem Horde I D'miz var arkadaşlar. Bu Religious'ı da etrafı tengriye çevirdikten sonra sileceğim. E, hatta şu anda siliyorum ve yerine espiyonaj alacağım. Aristokratik ve Horde I D'nin espiyonajda yüzde on Cav Compatibility ve yüzde on Cav Compatibility artı yüzde elli Cav e, flank şeyi vardı. Flanking Cav flanking'i e, vardı. O ikisini alacağız. Onları aldıktan sonra zaten e, atlarınız çok fazla fazla vurmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi ortada pembe, pembe diyorum, mavi bir e, tengri var. Niye pembe dedim bilmiyorum bu arada. Pembe de çok tatlı bir renktir. E, severim. Her tonunu sevmem tabii ki ama bazı tonları pembenin çok güzel oluyor. Konudan alakası söyleyeyim dedim. Etraf toplamaya devam ediyoruz. Şimdi buraları komple yiyeceğiz. E, bütün Rus şeylerini yiyeceğiz. Burada Siberian Frontier'de atabiliyoruz. Onlar da tengri e, olarak çıkıyorlar. Bunu atmanın olayı da e, I D'nizi açacaksınız. Rus'un kendi I D'sinde var. Ve e, her attıktan sonra komşu topraklara bir tane daha atabiliyorsunuz. Bittikçe komşu topraklarına bir tane daha atabiliyorsunuz. Böyle çalışıyor. Bayağı bütün e, şu Özbek'ten de üst tarafları sınır olarak alacağız. Aldıktan sonra böyle patı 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 bütün Sibirya'ya ta Mançu'ya kadar arkadaşlar e, Siberian Frontier yani koloni atabiliyoruz. Para da ödemiyoruz. E, en güzel kısmı aslında bu para ödememe e, olayı bedava, kendi kendine Atabiliyorsunuz. Ayağında sınırınız varsa beş tane atabilirsiniz. Hani Colonial Maintenance olmadığı için hızlı bir şekilde pat pat atabiliyorsunuz. Görevler de var. Oraları minik minik bufflıyor. Hatta Alaska'ya bile sıçratıyor size. Yani görev veriyor. E, gayet güzel. Kazan'ı da şişledik şimdi. Moskova'nın e, kalan topraklarını da şişleyeceğim. Bu arada artık Düklük'ten de e, krallığa geçmiş bulunmaktayız. Ayrılarımızı da yavaş yavaş açıyoruz. Bu düklükten krallığa, imparatorluğa geçmek önemli. Hem governing kapasiteniz artıyor hem de imparator olursanız kendi kültür grubunuzun bütün kültürlerini, yani bütün kültür grubunu e, acceptliyorsunuz arkadaşlar. İmparator olmanın aslında en büyük olayı bu kültürleri acceptlemek ve e, accept culture slotunuzu boşaltıp yeni kültürler acceptlemek. Ayrıca tabii de governing kapasitesi de e, verdiği governing kapasitesi de gayet işe yarıyor ama governing kapasitesi zaten bir şekilde hallediyoruz biliyorsunuz. Binaları basarak e, hani bütün binaları bastıktan sonra governing capacity problemi hiç e, çekmezsiniz. Bunu hep söylüyorum. Buna da dikkat edin. Normal oyunlarınızda. Horde'da zaten raise'liyoruz. Ekstra bir düşük oluyor. Normal oyunlarda da ama e, binaları basarak bütün governing capacity problemlerinizden kurtulabilirsiniz. Otonomilerimizi yine düşürüyoruz. Bu arada governing capacity için birkaç tane de e, Great Project var. Napoli'deki çok güzel. E, Castil'de yani Toledo'da, Madrid'de vardı bir tane. O çok güzel. O ikisini de alırsanız zaten e, çok rahat bir şekilde takılırsınız. Hiç problem olmaz. Bu şimdi Siberian Frontier daha hızlı atmak için Özbek'ten sınır topraklarını aldım. Orayı core'layınca e, bir daha fazla Siberian Frontier atacağım. Daha hızlı bir şekilde Mançu'ya gideceğim. Great Horde'ları da şişleyeceğim. Şimdi Siberian Frontier bitince Mançu tarafına kadar gidiyoruz biliyorsunuz. Mançu tarafına gidince aslında bütün Asya'ya e, C B alıyor almış oluyorsunuz. Yukarıdan aşağı Hindistan'a doğru, Asya'dan, Sibirler'den, Sibirya'dan Asya'ya doğru çok güzel bir şekilde inebilirsiniz. Ya da soldan Avrupa ve Osmanlı üzerine ilerleyebilirsiniz. X nine'da da yapabilirsiniz. Tamamıyla e, bu sizin keyfinize kalmış. Litvanya'ya girdim. E, yanında İsveç geldi. E, biri daha geldi miydi gelmedi miydi hatırlamıyorum. Şimdi bu savaşlarda arkadaşlar dikkatli davranıyoruz. Zaten girdiğimiz savaş sebebi show superiority, yani torpak. Torpak diyorum pardon. Yani savaş. Savaşıp war score almanız lazım. Ama savaşları da böyle adamın bütün ordusunu beraber bir anda saldırayım falan yok. Yine aynı minik minik ilk Rus savaşı gibi minik minik giriyorsunuz. O İspanya'da gelmiş. Minik minik giriyorsunuz. Wipe'lıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Wipe'layamadınız mı? Olsun, yine minik minik girin ki çok daha fazla askerleri ölsün. Bir kere öldürürsünüz, iki kere öldürürsünüz, üçüncüyü öldürürsünüz, dördüncü battle'a getirecek askeri kalmaz. Hani wipe atmasanız bile öle öle artık reinforce olamayacak. Manpower bitecek. E hani buna dikkat edin. Minik minik saldırın, vurun, çıkın. Battle'ı kazanmanız ya da kaybetmenizin çok bir önemi yok. Tabii kazanırsanız çok daha iyi olur. Ama kaybederseniz bile çok fazla vuracağınız için bir kere kaybedersiniz, iki kere kaybedersiniz, üçüncüye getirecek adamı kalmaz. Yine aynı mantık. Bir de zaten A I, yani bu karşı ülkeler çok salak oynuyorlar. Salakça oynuyorlar, aptalca oynuyorlar. Ordularını dağınık tutuyorlar. Reinforce atmıyorlar. Yenileceği battle'da reinforce'u kesiyor, atmıyor falan. Garip garip yerlerde tutuyorlar ordularını. Çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi bir ona vuruyorum, bir buna vuruyorum, bir ona vuruyorum, bir buna vuruyorum. Bütün fortlarını aldım. Yani bir, iki, üç tane fort aldım bakın bu savaştan. yüzde yüzlük çık- yapmadım, girmedim. Hani yüzde yüze zorlamadım çünkü İspanya vardı. Çok uzatırdı çıkma şeyini. O yüzden üç fortunu aldım Litva'nın.
Ee, hiçbir fortu kalmadı artık. Bir kapital fortu falan kaldı. Sonra bir daha İsveç'e girdim. Litvan'da para alıp çıktım. Bir dahaki Litvan'ı ben çok kolay bir şekilde işleyeceğim. Niye? Fortu kalmadı. Buna dikkat edin. Alabiliyorsanız öncelik toprakları e, fortlara verin arkadaşlar ki bir daha siege'lemekle uğraşmayın. Hele ki Horde'sanız. Bu arada Espionage idea'mız da bitti. yüzde yirmi iki combat ability ve flanking ratio'muzu aldık. Buradan sonrası tamamıyla zevk. Vurun, kırın, geçirin arkadaşlar. İlk büyük battle, ilk büyük savaşınızı mesela biz burada Litvan, İsveç, İspanya'yı dövdük ya. İlk büyük savaşınızı dövebildikten sonra diğer bütün savaşları zaten dövebileceğinizi fark ediyorsunuz. Ve e, acaba bugün kime vursam? Hangi yıl kime vursama dönüyor. Bir de Horde'sunuz zaten. Çatır çutur ona vurayım, buna vurayım e, diye geçiyorsunuz. Zaten atlar çok vuruyor, çok ucuz. E, manpower probleminiz de olmuyor. E, yani puan sıkıntınız da olmuyor. Horde'lar o yüzden çok güzel. Gördüğünüz gibi Litvan'a vuruyorum. Bir e, en sağda Mançu tarafında birine vuruyorum. Hepsini vurabildiğim kadar vuracağım, yiyeceğim yani. Bundan sonrası tamamıyla zevk. Niye normal bir Horde'la da aynısını yapamaz mıydık? Yapardık ama e, Rus'u Horde yapmak isterim. Değişik hep aynısını yapmayalım. Yani yine bir Oirat alıp bir kazan alıp ne bileyim e, hani şey yapmayalım derim. Değişik bir şey yapalım derim. O yüzden böyle yaptım. Biliyorsunuz bir de videoların sonunda e, eğer Osman'ı dövebiliyorsak zaten herkes döveriz diye dönüyor oyun. Gerçi Osman'ı dövmek çok kolay, o ayrı konu da sizin hani çoğu e U dört oyuncusunun, Türk E U dört oyuncusunun oyun kriteri Osman'ı dövebiliyorsan olmuşsundur diye olduğu için en sonunda videoları genelde Osman'ı döverek bitiriyorum. İzlemesi de çok zevkli oluyor çünkü habire wipe yiyor. Çünkü A I Osman oynamayı beceremiyor arkadaşlar. Hem de hiç beceremiyor. Hani öyle böyle beceremiyor. Çok kötü beceremiyor yani. Hiç böyle bir şey yok. Zaten Osman'ı birkaç kere de şişirdiler ama Osman'ın olayı şöyle. İstanbul'u almazsanız, yani Empire'lığını bozmazsanız, gerçi bozulmuyor İstanbul alınca da, yani İstanbul kısmını almazsanız Osmanlı bir şekilde geri toparlanıyor. Çok rahat toparlanıyor hem de. Görevlileri olsun, dinin sünni olması olsun falan fistan çok rahat bir şekilde toparlanıyor. Çok az bir toprak aldık. Bu arada Proclaim the Emperor title yapmayın. Yaparsanız hordunuzu gider, birinci reformunuzu değiştiriyor çünkü. Ee, ona basmayın. O sizi batılı yapma görevlerini açıyor ama ona basarsanız hordunuzu gidiyor. Yapmayın. Bence gerek yok. Yani madem onu yapacaktınız direkt Rus olarak da oynayabilirdiniz. Çünkü hordunuz gidiyor. Basarsanız gider. Yani onu bilerek ee, basın. Minik bir daha Litvan'a girdim. Sonra ben bir Polonya'da girdim. Burada da Avusturya falan geldi. Hani bunlar artık büyük savaşlar ama büyük savaşları yapmak daha kolay. Niye? Adam ta Ela'yı İspanya'dan Elay geliyor. Avusturya'dan Elay geliyor. Vuruyorsunuz gönderiyorsunuz. Vuruyorsunuz gönderiyorsunuz. Oynaması çok zevkli. Vur gönder. Vur gönder. Geldim mi hop vur gönder. Çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. En son bir daha bir Osman'a girdim. Ee, ama bu sefer yanlış C V ile girmişim. Ticaret savaşı açmışım maalesef. Hiçbir şey alamadım. Ee, para aldım. Çıktım, zaten buraları bitirdik. Ben size like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.